Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, en etkili para ve zenginlik duasını siz değerli kardeşlerim için paylaşacağım. Bu duamıza lütfen azami derecede dikkat edelim. Sevdiklerimizle, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla bu duamızı paylaşalım inşallah. Evet, konu başlığımız şöyle: parayı, rızkı, bereketi ve zenginliği mıknatıs gibi çeken en güçlü dua arkadaşlar. Gün içerisinde sadece arkadaşlar en az tabii ki olmak kaydıyla 7 defa okunacak, fazla da okuyabilirsiniz. Rızık, bereket, zenginlik, borçlardan kurtulma ve ummadığınız yerden para gelmesi için artı dileklerinizin kabulü için de okuyabilirsiniz. En güçlü, tecrübe edilmiş, sonuç alınmış dualardan biridir arkadaşlar. Evet, gelelim duamıza arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu ya Rabbi ya Hayyu ya Gayyumu ya Zelcelali vel İkram, es'eluke bismikel azimil azami en terzukani halalen tayyiben. Allahumma in kana rizkuna fis semai anzilhu ve in kana fil ardi esihirhu ve in kana baiden garribhu ve in kana gariben yesirhu ve in kana galilen kesirhu ve in kana kesiren ihfazhu bil berekat. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Ya Allah, Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zelcelal vel İkram. Yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver Allah'ım. Eğer rızkımız semada ise onu indir. Eğer yerde ise onu çıkar. Uzakta ise onu yaklaştır. Yakın ise kolaylaştır. Az ise çoğalt. Çok ise onu bereketlendir anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.